Çin'le Hz. Mehdi arasında bir bağlantı mı var?
Çin'in altı değil üstünde de metafizik sırlar var. Hatta bazı zamanlar diyorlar. Peki Mehdi Aleyhisselam'la ne alakası var Çin?
Evet, nasıl bir bağlantı var hocam?
Aynı şekilde Çin ülkesinde de Hz. Mehdi'yi bekleyen, ona yardım etmek için görevli olan metafizik varlıklar varmış.
Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Kıymetli İsmail Ernur Yılmaz hocamla yine buluştuk.
Estağfurullah.
İnşallah sizlere çok güzel bir video çekeceğiz. Gerçekten konu çok ilginç. Ben de yeni duydum hocamla, bugün öğrendim. Çok enteresan bir konu. Ben de merak ediyorum ne söyleyecek hocam. Ama önce sizlere buradan bir duyurumuz var. İnşallah nasip olursa 1 Şubat Cumartesi günü Ankara'da olacağız. Ankara'daki arkadaşlara duyurulur. Ankara'da Manolya Tur önderliğinde bir gezimiz olacak. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin türbesini, camisini inşallah gezeceğiz. Ankara'nın metafizik bilgileri bilmiyorum. Herhalde Ankara ile ilgili özel bilgiler gelecek ki Ankara'ya gidiyoruz, bilmiyorum hocam.
Evet, Ankara sıradan bir yer değil.
Muhakkak başkent.
Ülkemizin de başkenti. Büyük <clears throat> olayların hep yaşandığı bir yer. Bakalım ne gelecek, ne bilgiler gelecek, ne öğreneceğiz.
Evet.
Allah nasip ederse 1 Şubat Cumartesi günü oradayız.
İnşallah.
İmkan olan kardeşlerimiz Manolya Tur'la irtibata geçerek katılabilirler.
Biz zaten konuşurken orada afişleri getirmiştir arkadaşlar. O afişlere, o afişteki numaraya, ilgili numaraya mesaj atarak gerekli bilgileri alabilirsiniz. Zeki Çiftçi önderliğinde böyle güzel bir gezi yapacağız. Ankara'nın metafizik sırlarını aralıyoruz. Ankara bizi çağırıyor. Biz de inşallah gideceğiz.
İnşallah.
Evet. Bütün dostları bekleriz. Ve gelelim konumuza. Şimdi hocam çok enteresan bir konu.
Evet.
Ben duydum ama dedim ki yani bu nasıl <laughs> bağdaştıracağız mübarekleri? Yani şimdi bir yanda Çin, bir yanda Hazreti Mehdi.
Evet.
Şimdi Çin'le Hazreti Mehdi arasında bir bağlantı mı var? Niye bu bilgiler gelmeye başladı? Mübarekler bu konuda ne diyecek? Buyurun hocam.
Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Hani Çin ülkesi sıradan bir yer değil. İnsanlığın tarihi boyunca var olmuş. Ve bakınız şöyle bir bilgi var. İnsanlığın en kadim bilgileri eski Mısırlılardan bile önceki bilgiler Çinlilerde varmış. Çin'deymiş. Ama bu bilgilerin bir kısmını Japonlar istila sırasında öğrenmişler ve kendi ülkelerine getirmişler. Ve kullanmışlar. Bugün bile kullanmaktalarmış. Yani bu bereketi en kadim, yani kozmik insanlığın yaratılışına ait, dünyaya gönderişine ait kozmik bilgiler en eskileri Çin'deymiş.
Kozmik bilgiler.
Ama Japonlar bir dönem Çin'in büyük bölümünü istila etmişlerdi.
Mançurya bölgesi vesaire.
Evet, Doğu bölgesini.
Evet.
Zaten Çin'in demografisinin çoğu batısındaymış. Pardon, doğusundaymış.
Hı-hı.
Diğer topraklar çöl ve daha kurak yerlermiş. Ama nüfusun yoğunluğu ve özellikle tarım alanlarının yoğunluğu batıdaymış.
Ve diyorlar ki bak Japonlar tamamını alamadılar ama sadece alabildikleri öyle bir süper güç oldular ki İkinci Dünya Savaşı'nda ancak iki atom bombası durdurulabildiler. Yoksa eğer o atom bombaları atılmasaydı Japonya savaşmaya devam edecekti.
Evet, doğru.
Eğer Japonya teslim olmayı kabul etmeseydi toplam iki şehirde 22 şehri yok edilecekti atom bombalarıyla. Ama bunu bildikleri için tamam demişler, teslim oluyoruz. Böyle bir sır var yani Çin ülkesi sıradan bir yer değil. Özellikle daha önce hatta terakota askeriyle ilgili videomuz olmuştu hocamla.
Evet, bir video çekmiştik onunla ilgili.
Toprağın ruhaniyetinin güçlü olduğu bir yer arkadaşlar. Ve mübarekler diyorlar ki sadece Çin'in altı değil üstünde de metafizik sırlar var. Hatta bazı zamanlar diyorlar deniz kıyısından okyanus üzerinde bazı şehir silüetleri ortaya çıkarmış Çin'de.
Çin'de.
Evet. Ve bakın tabii ki Çin halkının tamamı şey değil, Budist değil. Çin ırkında olup Müslüman olanlar da var. Peki bunlar nasıl Müslüman olmuşlar? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in görevlendirdiği bir sahabe oraya gitmiş o zamanın şartlarıyla. Hicaz neresi, Çin neresi? Ama Allah'ın emridir, Resulullah'ın tavsiyesidir demiş. Kalkmış gitmiş o yollara.
İlim Çin'de de olsa gidin alın yani.
Öyle evet, öyle bir hadis de anlatır, rivayet olunur.
Evet.
Ve Vehb bin Kebşe radıyallahu anh gitmiş oraya. Tabii oradaki yetkililerden de izin almış. Önce onlara anlatmış Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimiz İslam dinini. Onlar da Çin'de bir mescit yapması izin vermişler. Bakmışlar bu adam iyi bir şeyler anlatıyor. Tohumları o ekmiş. Bugün belki 100 milyon Çinli Müslüman var. Yani o bir kişinin tabii tarih boyunca birçok Müslüman gelmiş geçmiş. Düşün ne kadar hayırlı bir yol açmış ki belki hala ecir alıyordur mübarek. Peki Mehdi Aleyhisselam'la ne alakası var Çin'in?
Evet, nasıl bir bağlantı var hocam?
Şimdi zaten mübarekler diyorlar ki birincisi Çin'in bugün bu kadar yükselmesinde, süper güç olmasında tesadüf değil diyorlar.
Tabii şimdi bir Asya yüzyılı yaşanıyor.
Tabii ki Çin ejderi. Bakın Çin'in dedik ya çok kadim bir tarihi var. Aynı zamanda Çin'deki metafizik de kadimmiş. Ve diyorlar ki orada nasıl ki daha önce başka videomuzda bahsetmiştik. Başka yıldızlarda, gezegenlerde Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın gelişini bekleyen varlıklar var, metafizik varlıklar. Aynı şekilde Çin ülkesinde de Hz. Mehdi'yi bekleyen, ona yardım etmek için görevli olan metafizik varlıklar varmış. Zaten Politalk izleyicileri, Koray Kamacı kanalı izleyicileri gayet kültürlü. Özellikle metafizik konusunda da bayağı bilgililer artık.
Evet, tabii. Fırsat sorusu mu gelecek diyelim acaba?
Anlamışlardır kim tarafından o metafizik varlıklar programlandıkları, değil mi? Peki soralım mesela ev sahiplerimize.
Soralım hocam, fırsat sorusu. Buradan da söyleyeyim, yorumlarda da yazsınlar.
Tamam. Hayır. Bak demin söyledik. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabe efendimizi görevlendirmişler.
Bir daha soracağım.
O sahabe efendimiz o yılın şartlarında, 6. yüzyılın şartlarında Çin'e kadar gitmiş. Oradaki Çin hükümdarına İslamiyet'i tebliğ etmiş ve anlatmak istediği için de müsaade istemiş.
Ve Çin hükümdarı demiş ki sen güzel bir insansın, anlattığın şeyler güzel. Sana burada bir mescit yapmana izin veriyoruz demişler. Vehb bin Kebşe radıyallahu anh orada İslami, oradaki Müslümanların temelini atmış. Kabri hala Ganzu şehrindeymiş. Ama bakın bugün de orada Hazreti Mehdi'nin gelişini bekleyen metafizik varlıklar varmış.
Soru.
Dolayısıyla zaten Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişini kim müjdeliyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem değil mi?
Evet.
Belki Vehb bin Kebşe radıyallahu anh da söyledi. Orada sadece insanları hazırlama dedi. Veya sadece insanlar Müslüman olmadılar orada.
O zaman oraya giden metafizik anlamda da şey olan bir insan.
Orada çok güçlü, bakın insanların dışında metafizik varlıklar da yaşıyor.
Özel seçilmiş.
Hatta bak demin dedik ya, her yerde varlar ve oradakiler daha kadim.
Her yerde var değil mi?
Bak diyorum insanlıktan da eski. Ve bugün bile onun gelişini orada bekleyen Müslüman metafizik varlıklar var.
O zaman hocam şöyle bir soru ortaya çıkıyor. En eski metafizik varlıklar Çin'de mi diyebilir miyiz? Çin'de mi? İsrail var, Orta Doğu var.
Yok, İsrail'le bile, evet, Çin'de diyebilir misiniz?
Çin'de.
Evet, hatta bakın Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri zamanında onun bir menkıbesi var. Bir adamcağız geliyor, yalvarıyor, kızımı metafizik varlıklar kaçırdılar diye. O da bir yer tarif ediyor Bağdat taraflarında. Git diyor orada diyor. Kendini önce bir koruma dairesine al diyor. Bekle diyor, oraya cinlerin reisi gelecek ama önce diyor adamları gelir. Sakın daireden çıkma. Çıkarsan öldürürler seni diyor. Bekle diyor, ben reisinizle konuşmadan buradan gitmeyeceğin diye söyle. O zaman reisleri gelir diyor. Ve hakikaten önce gelip korkutmaya çalışıyor. Git buradan diyorlar. Sen buraya ait değilsin. O da kabul etmiyor. Abdülkadir Geylani Hazretleri öyle dediği için ben reisinizle konuşmadan buradan gitmeyeceğim diyor. Öyleydi böyleydi. En son at üstünde geliyor. Ne istiyorsun diyor. Diyor ki beni buraya Seyyid Abdülkadir Geylani gönder deyince duruyorlar. Ne istiyorsun diyorlar. Sizinkiler diyorlar. Yani sizin gibi varlıklar 7 yaşındaki evladımı kaçırdılar. Onu istiyorum diyor. Hemen emir veriyor. Dünyanın her yerine dağılın. O çocuğu da bulun, şeyi de bulun.
Kaçıranı mı?
Kaçıranı da bulun getirin. O reisin askerleri hem o 7 yaşındaki kız çocuğunu getiriyorlar hem kaçıranı getiriyorlar. Nerede buldunuz diyor. Çin ülkesinde bulduk diyorlar. Ta Çin'den getiriyorlar. Ve hemen o kaçıranı cezalandırıyorlar. Hatta diyor ki senin bu Abdülkadir Geylani'ye bu kadar bağlılığın nereden diyor. Diyor ki Abdülkadir Geylani gece olunca evinin penceresinden gökyüzünü seyran eder. Onu gören cinniler kaçacak yer ararlar diyor. Allah o kadar bir şey vermiş ona. Bir kudret bahşetmiş. Şimdi sözün özü, evet, Vehb bin Kebşe radıyallahu anh gitmiş oralarda Allah'ın rızası için anlatmış İslamiyet'i ve pek çok insanın Müslüman olmasına sebep olmuş. Ayrıca pek çok cinninin de Müslüman olmasına sebep olmuş ve onlara tabii ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahir zamanda gelecek evladından, evlad Resulü olacak olan zatını da anlatmış ve bazı görevler bildirmiş. Ve o görevleri de onlar bekliyorlar. Diyorlar ki mübarekler, o Çin'deki mübarekler ona fetihlerinde ve harplerinde yardım ettikleri gibi diyorlar. Esas onu ahir ömründe de yardım edecekler. Niye? Sonuçta o da bir harplere girecek, devlet yönetici kuracak, devlet yönetecek, insanın sorunlarıyla ilgilenecek.
Ahir ömründe orada mı kalacak? Çin'de mi kalacak hocam?
Diyorlar ki, bak hatta şunu söyler, Çin'in Shantung bölgesi varmış. Shantung.
Orada diyorlar, orada söylüyorlar bunu ve diyorlar ki bakın nebatatın da şu anda en bereketli olduğu yer Çin ülkesi diyorlar.
İkamet edecek.
Yani nebatat niçin? Sıhhat için. Demek ki yani belki Hz. Mehdi Aleyhisselam ahir ömründe bedenini daha sıhhatli kılmak için Çin ülkesinde yaşayacak.
Geleneksel tıp falan orada çok gelişmiş.
Doğru, orada geleneksel tıp çok geleneksel sanatlar da değil mi? Orada meşhur. Biz bu arada yine bizi daha önce davet eden, misafir eden Tesip Atölyesi'ndeyiz.
Arkadan anlaşılıyordur zaten görsellerden.
<laughs> Değil mi? İzleyicimiz hatırlayacaktır zaten. Allah razı olsun. Bereketleri âlâ olsun inşallah.
Amin inşallah.
Diyorlar ki oradaki oranın havasından, suyundan ve nebatatından faydalanacak şey yapacak. Bedenini sıhhatli kılmak için diyorlar. Yani evet, Hazreti Mehdi Aleyhisselam bir Çin'deki metafizik ordulardan da yardım alacak. Allah'ın emrini yerine getirmek üzere. Ayrıca da ahir ömründe orası ona yurt olacak diyorlar.
Yurt olacak.
İnşallah.
O zaman Çin'in bu kadar çok böyle günümüzde hani şimdi farklı yere çekenler olacak ama hani bir yükselişi var.
Evet.
Sanki bir bereketi var. Çin her yerde, Çin her yere kanca atıyor.
Hı hı.
Türkiye'yi doğal ortak olarak görüyor. Biz de çok yakın takip ediyoruz bu konuları biliyorsun hocam.
Evet.
Şimdi Kuşak Yol Projesi var. Belki de Kuşak Yol Projesi.
Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanı da 2-3 gün önce Van'da İpek Yolu'ndan bahsetti. Burası da İpek Yolu ile beraber çok gelişecek, mamur olacak dedi.
Evet. Hı hı. İnşallah.
Acaba diyorum ki bütün bunları birleştirdiğinizde bu Kuşak Yol Projesi vesaire hepsi biraz da bununla alakalı olabilir mi hocam?
Soralım. Şimdi bizim mübarekler biraz şeye bakıyorlar. İşin harp tarafına.
Hı.
Şöyle ki, bak şunu siz soru sordunuz ama onlar diyorlar ki Amerika'nın çöküşüne Çin sebep olacak diyorlar. Yani Çin ve Rusya oralara kadar ulaşacak diyorlar. Hatta Çin şu anda evet belki Rusya doğudan girecek, Çin batıdan girecek.
Rusya'da dediler. Çok önemli. Hı.
Ama özellikle Çin ülkesi şey yapıyor diyorlar. Aziz Allah Celle Şanı. Ezan-ı Muhammed okunuyor. Duayla bitirelim inşallah.
Evet.
Burada ev sahiplerimiz de iftar edecekler. Şöyle bitirelim. Diyorlar ki Çin yapay adalar yapıyor. Üzerine çok devasa, çok hızlı nakliye uçakları inşa ediyor. Çok gizli sayıda diyorlar, şey yapıyorlar.
Deniz kuvvetlerinde de çok etkinler.
Aynen. Yani resmen istilaya hazırlanıyor diyorlar. İnşallah bizim öncelikle bir duamızı da edelim.
Buyurun hocam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Bi acin ehucin celle celiyutu cel celat. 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 Bi acin ehucin celle celiyutu cel celat.
Bi ajin ehujin celle celle cel celal. Bi rahmetike ya erhamer rahimin, bi rahmetike ya erhamer rahimin, bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allah'ım hane-i saadetlerinde bizleri ağırlayan misafirlerimizin dünyaya ve ahirete müteallik ne kadar sıkıntıları varsa ya Rabbi sen onlara gider afiyet ile.
Amin.
Bereketlerini âlâ eyle, tutmuş oldukları oruçlarını kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım Çin ülkesini İslam beldesi eyle. Çin halkını İslam'ı kabul eden, İslam'a hizmet eden insanlar eyle. Ya Rabbi Çin idaresi altında sıkıntı çekmekte olan Doğu Türkistan'ın kardeşlerimizin sıkıntılarını gider.
Amin.
Allah'ım Çin hükümetini onlardan razı eyle. Onları da Çin hükümetinden razı eyle. Bu sıkıntılar bir an evvel afiyet, izzet ile geçsin gitsin ya Rabbi. Allah'ım Çin ülkesini ahir ömründe Hazreti Mehdi kılacağın kuluna ya Rabbi hayırlı yurt eyle. Onun için sıhhatli eyle. Allah'ım Çin'deki toprak bereketinden, su bereketinden tüm cümle ümmeti Muhammed'i istifade ettir, bizim ülkemizi istifade ettir ya Rabbi.
Amin.
İpek yolu geçmişte zengin ettiğin gibi ya Rabbi, ahir zamanda da yine İpek yolu vasıtası veya kuşak yolu vasıtasıyla ülkemizi zengin eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım Türk askerini, Türk polisini, Türk milletini yüce eyle.
Amin.
Türk istihbaratçısını başarılı eyle.
Amin.
Allah'ım milletimizin, devletimizin gücünü arttır. Milletimizin geçim sıkıntılarını geçirttir ya Rabbi.
Amin.
İşlerine bereket ver, hanelerine huzur, selamet ver.
Amin.
Bedenlerine sıhhat ver ya Rabbi. Düşmanımızın bizi zehirlemesine, bizi hasta etmesine izin verme ya Rabbi.
Amin.
Deccaliyetin her türlü fitnesinden hepimizi koru, çoluk çocuğumuzu koru ya Rabbi.
Amin.
Bağımlılık yapıcı şeylerden, kumar illetinden, içki illetinden, uyuşturucu illetinden evlatlarımızı ve cümle kardeşlerimizi muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım hanelerimizi huzurlu eyle. Zina belasından cümle ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle. Ya Rabbi ismine sığınıyoruz. Seslerin namına kısıldı isminden istiyoruz ya Rabbi. Allah'ım Türk sancağını cihanın her tarafına dalgalandırt ya Rabbi. Türk devletini güçlü eyle, İslam'ın hamisi eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin. Bir sır suretil Fatiha. Allahümme salli
Amin. Allah razı olsun hocam. Ağzınıza sağlık. Çok Teşekkür ederiz.
inşallah.
Çok da farklı değişik bir video oldu. Zaten iki ana unsur orada çıkıyor Hz. Mehdi ile alakalı. Bir Çin'in aslında ahir zamanda oynayacağı rol ve Hz. Mehdi'nin ahir ömründe oraya yerleşmesi.
Evet.
Hepsi birbiriyle bağlantılı.
İnşallah.
Allah razı olsun. Çok Teşekkür ederiz.
Amin. İnşallah.
Sevgili dostlar, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.